Dikkat dikkat! Hırsız var. Arkadaşlar, Twitch tarihinin, Twitch Türkiye tarihinin en büyük hırsızlık olayıyla karşı karşıyayız. Ve bu konu hakkında sizi bilgilendirmek, sizi dolandıranların kim olduğunu size anlatmak istiyorum. Çünkü sizler de Twitch izleyicisiniz, sizler de YouTube izleyicisiniz ya da buralardasınız. Tanıdığınız birçok yayıncının, tanıdığınız birçok büyük yayıncının sizi soyduğunu, sizin üzerinizden kara para akladığını bilmenizi istiyorum. Herkese yeniden selam arkadaşlar. Twitch tarihinin en büyük hırsızlık operasyonuyla karşınızdayım. Size olayı tamamıyla anlatacağım. Aşağıya bir Twitter linki koyuyorum. Ben bu isimlerin kim olduğunu teker teker söylersem ileride bana dava açabilirler. Herhangi bir sıkıntı yaşayabilirim. Ben böyle bir şeyle uğraşmak istemiyorum. O yüzden Twitter linkinden tıklayarak verilen isimlerin kim olduğuna bakın. Tabii ki bunlar şu anda iddia, yüzde yüz doğru diyemezsin kesinlikle kanıtlanmadan. Ama orada isimler ve gelen bağışların ne kadar olduğunu yazıyor. Peki Tugay, kara parayı nasıl akladılar? Bunlar hırsızlığı nasıl yaptılar? Arkadaşlar olay şöyle. Ben, ben demeyeyim, farklı insanlar olsun. Ben öyle bir şey yapmam, asla da yapanın yanında olmam. X kişisi başka bir kişiye diyor ki kardeşim selamlar, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Senle bir iş ortaklığı yapalım. Nasıl bir iş ortaklığı olacak? Bu da büyük bir yayıncıya yazıyor bunu diye düşün. Ya da elli yüz de izlenebilir, hiç fark etmez. Nasıl bir iş ortaklığı olacak dostum bu? Bizim bir şirketimiz var. Biz bir şekilde para kazanıyoruz. Ben sana bit yoluyla, Twitch'teki bit yoluyla para atacağım. Bit nedir Twitch'i bilmeyenler için de? İşte Twitch'te bir bağış sistemi gibi düşünün. bin bit attığında birine on dolar bağış yapmış oluyorsun mesela. Direkt ByNoGame'den falan bağış yapmıyorsun da bit yoluyla bağış yapıyorsun bir kişiye. Böyle bir bağış sistemi var. Hatta arada kampanya falan yapıyorlardı. Atıyorum on bin bite sekiz bin alıyormuş gibi alabiliyordun. Neyse, karıştırmayayım kafanızı. Bu şekilde destek olabiliyorsun. Adamlar bit yoluyla kara para aklıyor arkadaşlar. Çünkü neden? Zamanında bir efsane vardı. İnsanlar reklam izleyerek işte bir şekilde bit kazanabiliyor. İnsanlara da bit yoluyla destekte bulunabiliyor. Böyle bir şey belki geçmişte vardır ama artık yok. Bildiğim kadarıyla yok. İnsanlara bit yoluyla bağış yapmışlar. Nasıl biliyor musun? Sana geçen ay beş dolarlık bit gelmiş. Diğer ay on dolarlık bit gelmiş. Sonra bir bakıyorsun iki bin dolarlık bit gelmiş. Hayda, yayınlar patladı herhalde. Hayırlı olsun kardeşim. Ama yayınların falan patladığı yok arkadaşlar. elli izlenen kişi, yüz izlenen kişi aynı şekilde izlenmeye devam ediyor. Destekçisi de aynı, abonesi de aynı, takipçisi de aynı. Ama birden aldığı bağışlar iki yüz kat. Hadi yüz kat artıyor. Olmaz mı? Olabilir. Az izlenen insana çok bağış gelmez mi? Gelebilir. Tabii ki gelebilir. Belki adam Almanya'dan takip ediyor. Belki İngiltere'den takip ediyor. Sevdi. Herifin parasıyla Türk parasını kıyasladığında zaten Türk parası şak diye oturuyor yere. Onları falan geç.
Adam belki binlerce dolar sana destek olabilir ama mesele böyle değil arkadaşlar. Kara para aklayarak, kredi kartı dolandırıcılığı yaparak para kazanmışlar. Nasıl? Senin kredi kartını çalıyor, senin kredi kartı bilgini çalıyor. Sonra da gidiyor senin kredi kartından X yayıncısına dört bin T L'lik bit atıyor. Ama X yayıncısına diyor ki bu paranın yüzde ellisi senin, yüzde ellisini bana geri göndereceksin. Tamam da bu adamlar banka hesabından yollarsa bu para takip edilebilir. Onun da yolu varmış arkadaşlar. Onu da coin yoluyla yapıyorlarmış. Bitcoin yoluyla yapıyorlarmış. Adam Bitcoin hesabını açıyor. Diğer Bitcoin hesabından Bitcoin yoluyla ya da başka bir coin yoluyla sana bağışları gönderiyor. Sana parayı gönderiyor. Zaten devlet şu anda coin hesaplarını takip edemiyor. Herhangi bir şekilde orada söz sahibi değil. Zaten o piyasada o kadar büyük kara paralar aklanıyor ki yani inanılmaz bir piyasa coin piyasası. Ve adamlar da oradan parasını cebe indiriyor. Sonra bir bakıyorsun normal izlediğin yayıncı ya araba almış. Helal olsun. Helali hoş olsun. Kimsenin parasında gözümüz yok. Ama kanka ben seni izliyorum aylardır. Yani ayda sana elli abone geliyor. Turnuvalara katılmıyorsun. E-sporcu değilsin. Tabii ki aileden de para gelebilir ama nasıl yaptın kanka bunu? Yani bu insanları yayına şevk ettiren ne diye merak ediyordum biliyor musunuz? Yani ben mesela üç yüz dört yüz izleniyorum, tamam mı? Ben de Twitch'te yayınlar yaptım. Ama hani insan böyle bakıyor, tamam ben de yayın yapıyorum. Belli bir para kazanıyorsun. Atıyorum günde elli lira yüz lira kazanıyorsun. Ama sen nasıl günde iki bin dolar kazandın? İşte arkadaşlar tek sebebi buymuş. Bu insanların bu yayınlara devam edebilmesinin tek sebebi buymuş. Çakallıkmış. Alttan alttan aldıkları çakallıkmış. Dediğim gibi bir Twitter hesabı aşağıda paylaştım. Ben isimlerini veremem ya da resimlerini paylaşamam. Beni dava edebilirler ileride. Yanlış çıkabilir. Belki adam öyle bir şey yapmamıştır. O bilgi yanlıştır. Başıma bela açmak istemem. O Twitter hesabından kapanmadan bakarak siz de herkesin orada resmini de kazandığı paraları da görebilirsiniz. Eskiden bir de fake prime olayı vardı. Ben Twitch'te yayın yaparken de vardı. Millet farklı kredi kartı hesaplarıyla, farklı banka hesaplarıyla giderdi sana Prime hesap açardı. Prime'dan abone olurdu. Sana da para gelirdi. Başlangıçta ilk bir hafta, iki hafta para geldi herkese. Daha sonrasında tamamen parayı kesmişlerdi. Herkese fake Prime'dan dolayı işte şikayet yanıyordu. Çünkü hesaplarda eksi yazmaya başlamıştı. Herkesi bu korkutmuştu. Ama bak yani mesele ne biliyor musunuz? Mesele bunu yapan yayıncıların ben bilmiyordum diyerek olayın içinden kaçmaya çalışması. Sessiz kalanları var. Olayı ben bilmiyordum diyenleri var. Nasıl bilmeyebilirsin ki? Sen bir, ben bir yayında ortalama on bit kazanacağım. Yani on dolar kazanacağım, tamam mı? Sonraki yayında ben bin dolar kazanmaya başlayacağım ve bunun normal olduğunu düşüneceğim. Gelen parayı da kesinlikle sorgulamayacağım. Ya böyle bir şey imkanı yok. Kimse sana neden durduk yere para versin? Reklamını yapmıyorsan, sponsoru değilsen biri sana neden para versin? Bunun kara para aklama olduğu, bunun dolandırıcılık olduğu nasıl bilinemez? Millet çakallığını yapmış. Demiş ki ben üç ay boyunca bunu yapayım, üç ay sonra da iptal edeyim, bilmiyordum diyeyim.
yüzde sekseni yüzde yetmişi böyle yapmış. Hepsi aynısını söylüyor. İlk aylarda yaptım, ne olduğunu anlayamadım. Ama daha sonrasında bunun kötü bir şey olduğunu fark ettikten sonra bıraktım. E sen üç ayda üç bin, üç bin, üç bin aldıysan dokuz bin dolar parayı aldın zaten. onla çarp şu anda neredeyse Türk parasıyla çarparsan doksan bin T L kara para akladın sen. Sen hırsızlık yaptın doksan bin T L'lik. Sonra da diyorsun ki oturup ben bilmiyordum abi, ben öyle bir şey bilmiyordum. Bilmeme imkanın yok. Bilmiyorum diyen yayıncılara inanmayın. Sizi kandırmasına izin vermeyin. Siz de Twitch yayıncısınız ya da Twitch izleyicisiniz, YouTube'da izleyicisiniz. Artık herkes yayıncı, artık herkes bir şeylerle uğraşıyor. Sen emek veriyorsun, izlenmiyorsun. Sen emek veriyorsun, para kazanmaya çalışıyorsun. Ama arkadan herif yüz izlenirken, Valorant'ını oynarken ya da herhangi bir şekilde bir oyununu oynarken sen normal yayınını yapıyor zannediyorsun herif ama arkadan parayı gömüyor herif. Arkadan sana da gömüyor, bana da gömüyor, masum insana da gömüyor. Ama senin dolandırıcılık yapmaya ne hakkın var? Yani inanılmaz olaylar arkadaşlar. Ben bir yayıncı olarak bundan çok rahatsız oldum zaten. Twitch'te de yayın yaptım. Farklı sitelerde de yayın yaptım. Asla böyle bir şey girişmedik. Girişmeyiz de zaten. Herkes parayı çok sever, tamam mı? Herkes parayı kazanmaya çalışır. Ama ben dolandırıcılık yaparak para kazanacak olsam yayın yapmam zaten. Farklı dolandırıcılık işlerine girerim. Yani kendi yüzümü göstermeden bu işi yaparım. Herifler binlerce insana, belki yüzlerce insana yayın yaparken bir yandan utanmadan dolandırıcılık yapmışlar. Çünkü sistemi öyle bir kurmuşlar ki ya coin yoluyla geliyor zaten ya da beni fark etmezler ya bilmiyordum derim diyor. Ve işin kötü tarafı ne biliyor musun? Twitch bunu araştırmayacak. Twitch şu anda bazı insanların işte hesaplarını kapatma yoluna gidiyor. Bazı insanların abone ol kısmını, bit yollarını kapatmaya gidiyor. Zaten izlediğiniz bazı yayıncılara bakın. Şu anda bit göndermeye çalıştığınızda Twitch'te bazı yayıncılara bit gönderemeyeceksiniz. Çünkü bit scam diyorlar buna. Bit scam olayı. Bit scam listesinde oldukları ya da problem yaşayabileceklerini düşündüğü için Twitch bazılarının hesabını askıya almış. Bit gönderme işini askıya almış. Twitch bu insanların ancak hesabını banlayacak. Bu insanları Twitch Türkiye adaletine teslim edip bunlar hırsızlık yaptı deyip hapis yatmalarına, para cezası ödemelerine sebep olmayacak. Bu insanların bir şey yaşayacağını düşünmüyorum. Bu insanlar ne yapacak? Twitch'te eğer sıkıntı yaşadılarsa, böyle bir şey varsa yarın gidecek Nimolay, Sikkolay, Dikkolay sitesinde yayın açmaya başlayacaklar. Bu insanlar ceza almayacak. Beni de en çok rahatsız eden bu zaten. Senin gözüne soka soka bu insanlar hırsızlık yapacak ve başlarına hiçbir şey gelmeyecek. Neden? Çünkü burası Türkiye. Bunlar alışık olduğumuz şeyler. Sadece masumun başına burada bir şey geliyor. Konuşanın başına bir şey geliyor. Böyle bir ülkeyiz. Ben rahatsız oldum. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü sizler de buraların izleyicisiniz. Twitch'e geliyorsunuz, YouTube'a geliyorsunuz, beni izliyorsunuz ya da başka yayıncıları izliyorsunuz. Hiç önemli değil. İşini layıkıyla yapan, parasını gerçekten kazanması gereken ama aşağılarda kalan, para kazanamayan ve bu işi bırakmak zorunda kalan çok fazla arkadaşımız oldu. Ama adamlar elli izlenirken ben yayını izliyorum. Bu adam nasıl devam edebiliyor yayına diyorum. Demek ki böyle devam edebiliyormuş. Tabii ki herkesi suçlayamazsın. elli yüz izlenip işini layıkıyla yapan binlerce adam var. Hepsine helal olsun. Umarım istedikleri yere gelirler. Ama bu listedeki arkadaşlar biraz farklı işlerle uğraşmışlar.
Kendinize iyi bakın. Bu videoyu beğenin diyemiyorum çünkü bu video biraz hepimizi sinir etti. Yorumlarda görüşlerinizi belirtin. Bu dosyayla alakalı yeni bir şeyler olduğunda yine paylaşırım. Şu anda büyük yayıncıların çoğu beş Kasım'a kadar yayın yapmayacağını açıkladılar. Temiz Twitch adı altında bir protestoya gidiyorlar diyeyim. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz yeni gelişmeleri. En kötü yayınlarda konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.